Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Hatırladığınız üzere bir önceki videoda yoruma I D'sini bırakıp kanala abone olup o videoyu beğenenlerden bir kişiye ev yapacağım demiştim. Bugün bu sözümüzü tutuyoruz.
Babalar sözünü tutar.
Yorumlarda Dragon kardeşimiz I D'sini bırakmış, aldık abicim I D'sini, girdik hesabına ve bugün ona ev yapacağız. Ne U C harcayacağız, ne ev parası harcayacağız, ne de o altın paradan harcayacağız. Hiçbir şey harcamadan sadece elindeki malzemelerle ona ev yapacağız. Siz de bir sonraki videoda sizin evinizi yapmamı istiyorsanız bu videoyu beğenip kanala abone olup bu videonun altına yoruma I D'nizi bırakmanız yeterli olacaktır. Haydi videoya geçelim. Evet, Dragon'un önceki evi bu. Önce şu evi bir inceleyelim, ondan sonra biz evi yapmaya başlayalım. Böyle bir ev yapmış. Buraya bir televizyon, koltuk vesaire, içeride bir heykel. Şurada bir havuzumuz var. Şuraya şöyle bir mini mutfak tarzında bir şey yapmış. Yukarı bir çıkalım, yukarıda neler varmış. Gelelim buraya. Burada bir heykel var. Burada iki tane kap... Kanka bu ne, karşılıklı olarak affedersin de şey mi yapacağız böyle? Sen orada, ben burada. Bir de şuraya iki tane duş koymuş. Allah Allah. Neyse. Bakalım şu odada ne varmış. Burada güzel bir yatak odası olmuş. Şuraya bir ses sistemi, karşısında şu. Şimdi gelelim buraya. Ya kanka bakın, ben bunu anlamıyorum. Neden, neden, neden? Bu, bu su şeyini neden herkes getirip böyle balkona koyuyor? Abicim bunun yeri balkon değil. Balkonda bunun olması imkansız gibi bir şey. Neyse neyse. Hemen geçelim. Haydi. Şimdi abi geldim buraya, tamam mı? Koydum bunu buraya ve zeminimizi tamamlamak için böyle en sona kadar gidiyorum. Bu kısa yoldur. En azından öğrenmiş olun benden. Şimdi abicim bu arkadaşımıza nasıl bir ev yapabiliriz diye düşündüm ben biraz. Aklımda bir şeyler canlandı. Öncelikle geliyorum abicim buraya. Şu pencereden tamam mı? Bir tane buraya koydum kanka. Bak iyi izleyin. Buraları iyi izleyin. Bu kankimizin spor arabası olmadığı için spor araba galerisi tarzında bir yer yapmayacağım. Sonra pencereden geleceğim buraya kanka, tamam mı? Bunu da buraya böyle koydum mu babuş? Sonra geldim bir tane bundan koydum mu? Tamam mı? Sonra geldim aynı şekilde bir tane şuraya. Sonra bir tane de buraya. Buraya da bir tane şu büyük kapıdan koyduk mu? Nice babuş. Tamam. Buraya kadar okeyiz. Şimdi gelin şu serbest düzenleme modundan şuradan düz yüzeyden şuraya getirelim köşeye. Tamam mı? Buradan tekrarla yapalım. Şöyle burayı bir tamamlayalım kanka. Daha sonra dedim ki kanki ben buraya bir tane geldim. Şundan koyacağım. Tamam mı? Burası biraz kavisli olsun. Kavisli durunca şu güzel duruyor bence. Şurayı da şöyle sildim, tamam mı? Buradan e, merdivenimiz nerede? Şu oval merdivenimiz. Evet, tamam, bu oval merdiveni geldim buraya koydum. Bakın sadece elimizde olan malzemeleri kullanıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi her şeyden sınırlı şekilde var. O yüzden daha dikkatli, daha güzel bir şekilde yapmaya çalışacağım. Şimdi kanka getirdim buraya. Bundan bir tane buraya koydum. Tamam mı?
Daha sonrasında şunu getirdim. Bakın bunu böyle koyduğunuzda arada bir duvar kalıyor değil mi? Bakın şurada görüyorsunuz. Onu şöyle çevirip tamam mı? Direkt camla birleşikmiş gibi güzel estetik bir görüntü sağlayabiliriz buraya. Daha sonrasında kanka bak geldim buradan. Şu penceremden altı tane varmış. Kullanalım biraz bunu. Aa şuraya da şöyle bir duvar nerede kanki? Bu duvarı da getirdim koydum buraya. Tamam mı kanki? Daha sonra abicim şurada bizim kapımız nerede? Kapımızı ee, nasıl yapalım nasıl yapalım? Şöyle şuraya mı koyalım yoksa şuraya mı koyalım? Şuraya mı koyalım? Buraya koyalım kanka, tamam mı? Daha sonra buradaki şu pencereden tamam mı? Getirdim. Bir tane şuraya koyayım. Bir tane duvardan getireyim de şuraya koyayım. Tamam, bu bizim evimizin girişi ikinci kattan olacak. Şimdi kanka geldim buraya. Tamam mı? Buraya geldim geldim geldim. Şuradan e, duvarı alayım. Duvardan aynen şöyle çekin burayı, tamam mı? Daha sonra şöyle bir tane daha çekeyim. Bak burayı komple bir duvarla kapatacağım. Daha sonra pencereleri ekleyeceğiz, tamam mı kanka? Şimdi buraya geldiğimde içeri girdik diyelim. İçeri girdikten sonra şurası, şu taraf bir oturma odası tarzında bir yer olabilir. Şuraya bir duvar koyalım, tamam mı? Şuraya da bir tane kapı koyalım. Şimdi üst katımıza çıkmak için bizim merdivene ihtiyacımız var. Kanka merdivenlere geldim. Şu merdiven bu hoşuma gidiyor. Yani oval olsa tabii ki şöyle dönenlerden daha güzel olur ama şu an elimizde bu olduğu için bunu kullanıyoruz. Bunu koydum mu buraya kanka şimdi? Daha sonra geldim. Geldim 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 geldim. Şuraya geçelim yine. Düz yüzeyimiz nerede kanka? Şu düz yüzeyden getirelim şöyle. Hop. Getir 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 getir. Şöyle şuraya kadar tamam. Şöyle nice babuş. Ama şurasını şundan yapacağız ki güzel dursun. Şimdi şuradan şöyle devam edelim şuraya. Tamam mı? Hop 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 devam edelim. Şurası nasıl oldu? Şurası biraz basık olmadı değil mi? Şu taraf. Bir bakalım şuraya. Nerede bizim şu merdivenden bir yukarı çıkalım geri kanki. Eğer orası biraz basık olduysa çünkü oradaki yapıyı kaldıracağım. Bak buradan böyle çıktım. Yok. Bence nice kanka. Bir sıkıntı olmaz burada. Şimdi abicim geldim buraya. Şimdi burayı nasıl yapacağız? Kanka buraya bak buraya şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Şuraya bir balkon koyabiliriz. Şuraya bir e, mutfak yapabiliriz. Tamam mı? Hatta bir dakika biraz düşüneyim düşüneyim düşüneyim. Şimdi bunu buradan böyle getirirsem buraya çıkmaz kanki. Onun için bunu sileceğim, tamam mı? Bak iyi izleyin. İyi izleyin şimdi. Merdiven nerede? Neden böyle bir şey yaptığımı anlayacaksınız. Bak buraya bunu eğer koyarsam, tamam mı? Daha sonra getirdim mesela bak. Nerede duvar? Duvar, duvar, duvar. Şöyle şuraya koydum. Bak burayı kullanabilirim en azından. Şimdi buradan çıksaydık buraya koridor olacaktı. Sadece burayı kullanabilecektim. Şimdi iki yer kullanabiliyorum. Tamam mı? Daha sonra dur. Şurası. Tamam mı? Tam şurası aynen.
Tam burası bir oda olur. Tamam mı? Daha sonra şuraya şunu silsem, tamam mı? Buraya bir tane kapı versem. Kapı nerede? Şuraya bir kapı versem. Şuraya da bir kapı versem. Hatta şuraya alıp buraya da bir kapı versem kanki. Daha sonra şu pencerelerden şu narin pencere. Getir kanki bunu buraya. Buraya da bir duvar dizdi mi babuş? Tamam. Şimdi şuraya da kanka tekrar bir kapı koysam. Balkona açılan bir kapı yapsam buraya. Daha sonra pencerelerden hop. Tamam, bunu da koyduk. Nice abicim. Bak burası bizim mutfağımız olacak. Burası da mutfağın balkonu olacak. Anladınız mı abi? Hatta bakın şurayı şöyle mi yapsak? Şuraya bir oval yapalım değil mi? Bak bunu kapatalım, tamam mı? Nerede benim şu şeyim? Ee, düz yüzeylerden. Şunu, ha, şunu getir şuraya. Dur. Tekrar serbest düzenleme moduna geçelim. Şunu şöyle yapalım. Daha estetik bir görüntü sağlarız en azından. Tamam. Burası da okey kanka. Daha sonra geldim buradan korkuluklardan, tamam mı? Şuraya şu korkulukları bir dizeyim. Tamam mı? Bak şuraya şu korkuluklardan bir tane dizeyim. İnşallah korkuluklarımız yeter bu arada. Şimdi şuraya da bir tane dizeceğim. Tamam mı? Bir tane de şöyle şu köşeye koyduk mu? Şuraya iki tane mi gider? Tamam, üç tane. Okey. Çok iyi oldu. Tam tam yetti korkuluğumuz bu arada kanka. Daha sonra abicim geldim. Burada da bir tane balkon koyup yapacağız dedik ya. Bunu buraya koydum. Pencerelerden de getirdim şundan. Şuraya koydum kanka. Nice. Nice hocam. Nice. Burası da bizim yatak odamız olacak. Şimdi abicim geldik şuraya. Bir de şuraya bir tane bundan. Buraya da bir tane bundan koyduk mu? Kanka bir şey söyleyeyim mi? Nice oldu. Şimdi, şimdi kimse bir şey demesin ama gerçekten güzel oluyor. Bunu da getirin. Bakın sadece elimizdeki parçaları kullanıyoruz. Herhangi bir U C veya ev parası kullanmıyoruz kanka. Tamam mı? Daha sonra getirdim, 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 getirdim. Ee, şuraya ne yapabilirim? Pencerelerden şuraya bir tane şu pencereden koysam, tamam mı? Bir tane de şuraya şundan koysam. Tamam, güzel. Hatta şuraya da bir tane şundan koyayım. Şöyle e, simetrik dursun. Tamam, şu ortaya da bir tane duvar koyalım. Okey hocam. Burası da tamam. Şimdi şuraya baktım. Elimde ee, hangi pencere, şu pencereden kaldı mı narin pencereden? Tamam, üç tane daha varmış. O zaman bak buraya bir tane şundan koysam, tamam mı? Hop gel buraya. Şu, dur sen değil. Sen, sen buraya gel. Tam merdivenin karşılığında oturabilecek bir pencere aslında. Koyduk kanki bunu da buraya. Tamam, getirdim buraya duvara. Duvara geldim. Duvara geldim. Duvar. Tamam, burası duvar olsun. Nice hocam. Nice, nice, nice. Şimdi şurası bizim e, mutfağımız olacak. Mutfağın şurasına isterseniz, nerede o pencereden kalmamış elimizde. Tamam. Ulan normal duvar koyalım direkt buraya. Zaten yeterince penceresi var mutfağın. Sonra bakıyorum kanki şöyle bir eve. Şöyle bir üstten bir bakalım. Yandan bir bakalım nasıl oluyor evimiz. Bence babuş gayet yeterli. Elimizdeki parçalarla yapabileceğimizin en iyisini yapıyoruz bence. Getirdim kanki bunu da buraya. Hop çek köşeye kadar. Çek köşeye kadar. Hoppa. Tamam, bunu da getirdim kanki. Bunu da buradan buraya. Bunu da buradan hop şuraya koydum.
Tamam mı abicim? Bakalım nasıl oldu. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir gezinelim. Açık bir yerimiz kaldı mı? Bence gayet iyi hocam. Gayet hoş duruyor şu an evimiz. Gayet de estetik yani. Şimdi şöyle bir arka taraflarına bakalım. Şimdi burası bizim zaten e, oturma salonumuz olacak. Oturma odamız olacak. Burası bir şey olmaz. Burası arka taraf zaten. Ee, buradan bir bakalım. Buradan içeri çıktık. Burada bir odamız. Burada oda, bir odamız. Tamam kanka. Şimdi gelelim burayı bir renklendirmeye.
Two hours later.
Şimdi abicim baktığımız zaman şu şekilde evimize baktığımız zaman bence görüntüsü bir tık benim hoşuma gitti. Şimdi abicim diğer renkler için de e, şu renklere bakıyorum da bu biz bunları nerede kullanabiliriz? Nerede kullanabiliriz? Ya evin içinin rengini daha sonra bence kendisi satın alıp boyayabilir. Biz sadece şu an tasarım aşamasında ve mobilyaları ekleme aşamasında nasıl gözükecek ona bakalım. Şimdi mobilyaları ekliyorum. Sonucu birazdan sizinle paylaşacağım.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, evimizi bitirdik. Hadi gelin hep beraber bakalım nasıl olmuş. Bakın şöyle girdiğimizde ilk tarafta görmüş olduğunuz gibi şurada bir havuzumuz var. Şurada ufak bir mini barımız var. Şurada ses sisteminin karşısında bir tane ufak koltuğumuz var. Şurada da fiskiyemiz de burada gördüğünüz gibi. Merdivenden yukarı çıktık kanka. Burada kapının girişinde iki tane heykel karşılıyor bizi. Şurada bir spor halterimiz var diyelim. Şurada bir tane işte müzik dinleyici. Ve burası oturma odası kanka. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Neden diyeceksiniz buralar boyalı değil. Çünkü boyamız yok arkadaşlar. Boyamız bitti. Ondan dolayı Dragon daha sonra burayı kendisi boyayabilir. Şurada şöyle bir televizyonumuz var. Yanında heykellerimiz var. Bazı heykellerimiz de burada. Şöyle bir piyanomuz var şurada da. Şimdi üst kata çıkalım. Bakalım üst katta bizi ne karşılıyor. Merdivenden çıktığımızda bakın şurada şöyle bir mutfak karşılıyor bizi. Buraya boyamız yetmedi, çaktırmayın. Burada bir yemek masamız, dolabımız ve görmüş olduğunuz gibi bir tane şöyle tezgahımız var. Şuradan çıktığımızda da gördüğünüz gibi burada da şöyle bir yemek pardon e, mutfağımızın bir balkonu var. Buradan şöyle gidelim hemen. Şu sol tarafta görmüş olduğunuz gibi şöyle bir banyomuz var. Şurada el yıkama yeri, çamaşır makinemiz, klozetimiz, bir de neydi lan bunun ismi? Beynim yandı. Küvetimiz var. Neyse, gelelim buraya. Şurada da hemen yatak odasına geçelim. Şöyle bir renkli yatak odamız var. Boyaları burada kullanmak istedim. Elimizde olan boyaları. Şöyle bir ahşap zeminimiz, yatağımız. Şurada şöyle bir iki tane bilgisayarımız, televizyonumuz ve görmüş olduğunuz gibi şöyle bir gardırobumuz var. Aynı şekilde buranın da bu şekilde bir balkonu var. Bence önceki eve göre daha güzel olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sen de bana bu şekilde ücretsiz bir şekilde ev yaptırmak istiyorsan kanala abone olup bu videoyu beğenip yoruma I D'ni yazmanız yeterli olacaktır. Belki bir sonraki videoda seninle görüşüp burada sana ev yapacağız. Hoşça kalın arkadaşlar. Dikkat edin kendinize.